Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle terk edilmiş araziye geldik arkadaşlar. Yanımda Kerem var. Ve bugün buradaki şeyi çözmeye çalışacağız. Daha fazla böyle video için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup like atabilirsiniz.
Şurada bir şey var.
Onunu. Oha, burada ok işareti var. Bakın. Acaba gitsek mi? Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Ben buradan gidip bir bakayım. Sen buradan git, ben buradan gideyim.
Evet. Güneş olduğu için kameranın ış, ışığından fazla görünmüyor. O yüzden göremedim.
Burak, burada iki tane aynı yerde şey var. Bir bunun üstünde bir yazı var.
O otların, birazdan o otların arasına da gireceğiz arkadaşlar.
Burak, bak burada S K L zaman yazıyor.
Ok bu araziyi gösteriyordu.
Gel.
Oradan yazıyor.
Bak. S K Z zamanlar.
Oha.
Hmm.
Bir de burada gömülmüş bir şey varmış arkadaşlar.
Burak, burası böyle Cadılar Bayramı'nda buradan zombiler çıkıyor.
Aynen. Bakın hatta çıkmasıyla yer çatlamış ama hala kurumamış.
Ayak izleri de var.
Arkadaşlar size şimdiden tavsiye edeyim. Eğer burayı görürseniz bence hemen uzaklaşın. Burası terk edilmiş sonuçta. Bir şeyler olabilir.
Burak, girelim mi çimene?
Ben çimenden tedirgin oldum yalnız.
Ben de tedirginim de belki önümüze çıkabilir.
Bakın buraya garip garip yemekler bırakmışlar. Şu ok işaretinin gösterdiği yere mi gitsek? Şuradan gidelim.
Sen git, ben geliyorum.
Hayatımda çok çok korkuyorum. Yani
Oğlum yılan olabilir lan.
ben de ondan korkuyorum işte. Yerde kaf kafatası parçası var.
Hmm.
Göründü mü bilmiyorum ama yerde kafatası parçası vardı. Vallahi. Şunun üstünden bir orayı çekmeye çalışacağım. Şöyle tutturalım. Yok, bir şey yok gibi gözüküyor.
Bak orada bir boşluk var.
Bakın orada da hakimiyet Allah'ındır yazmışlar. Hakimiyet Allah'ındır Yusuf kırk.
Bak ne
Yani engebeli buralar. O yüzden fazla yürüyemiyoruz.
Bırak.
Buralarda bir de mezar varmış arkadaşlar. Üstüne basmamaya dikkat edelim.
Bak şurada ayak izleri var. Kurt ayak izleri var.
Oğlum lan bu ne?
Yerde bir şey var lan. Geçeli soğuk olmuş ama buradan devasa bir şey geçmiş. Benim ayağımdan daha büyük.
Bu kadar.
Benim ayağımın iki boyu kadar.
Bur, buradan bu kadar. Benim ayağım onun birazcık küçük.
Şimdi
Cadılar Bayramı geldiğinde buralardan ölürler.
Cadılar Bayramı'na da az bir zaman kaldı. Bu ne lan?
O bir tırnak.
Allah'ım böyle tırnak görmedim.
Ama burada bir şey var.
Ne lan?
Bak. Bırak kaç.
Otların arasından bir şey geçti. Koş koş koş. Bir taraftan kaçarken bir taraftan da çekmeye çalışıyorum ama koşalım şöyle.
Bak bu neydi? Beyaz bir şey gördüm orada.
Hayalet mi acaba lan? Bence hayalet.
Elimdeki sopayı neden atmadım? Belki bunlar olabilir.
Oğlum bence üstüne atsaydın. Şöyle gidelim. Kamerada gözüktü mü bilmiyorum ama şu kalın otların oradan bir şey geçti.
Bence gitmeyelim. Biraz gitme. Orada. Orada. Bak orada.
Onu koş koş. Evet. Başımız belaya girebilir.
Bence gidelim. Neden bana birisi dokunmuştu ama. Anam ne oldu?
Ne oluyor lan?
Sevmedi beni. Böyle.
Durun şu gölgeye geçelim.
Evet.
Uzağa geçtik arkadaşlar. Baya.
Orada duruyor.
Şöyle çömeleyeceğim. Bakın.
Orada hareket ediyor çimen.
Şöyle bir yakınlaştırayım. Gölge olduğu için mi belli olmuyor ama orada beyaz bir şey duruyor. O yüzden yanına gitmiyoruz.
Bak orada böyle beyaz dumanlar çıkıyor. O ağacın yanında.
Bir de arkadaşlar şu arazinin yanındaki servisi.
Aha bundan bir tane yok muydu? Bak.
E, tövbe tövbe. Kerem senin elindeki mandaldan başka var mıydı? Burada neden var lan? Tövbe.
Lan bırak beni birisi bir elliyor.
Biz uzaklaşalım bak.
Bir de arkadaşlar eski videolarımı hatırla, eski videolarımızı izlediyseniz ilerideki ormanda Baldi'nin evini bulmuştuk. O videoyu da yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız Recep'le Kartal Fumya adamın evine gelmiştik. İşte ev orada.
Evet bak. Tuğla orada.
Arkadaşlar Recep biraz önce ortadan kaybolduğu için ben de yanıma Kerem'i aldım. Bizim sokağa doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şükür ki bizim oraya geldik artık. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazlası için like atmayı unutmayın. Sizden bu videoya, yani serisinin devamı için elli like çok görmeyin. Başka maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Beş bin.